senin bu altın ortalamaların da yani cillop gibi çalışıyor Selçuk. Yani çalışıyor. Kırıldı mı sert kırılır. Bak altın ortalamalar şöyle. Ya güzel çalışır, kırdı mı da boşaltır. Boşaltıp içine dönmüş, tepeye gitmiş. Kırmış, aşağı inmiş, kırıp trende girmiş. Geçen ay çalışmış. Şimdi burada durmuş. Bu Nazlı'nın 22 binlerin altına inmek Duruması istememesi. Durmasıyla birlikte. Durmuş. Bir kere grafiğe çok salt bakmak lazım. Teknik analizi bilmek için çok özel bir şey yok. Burada göz röntgeni bile bir şeye cevap veriyor. Bu yeşil üst kanal mı? Siyah alt kanal mı? Fiyat nerede? Ortada. Bollinger Band gibi düşün. Ortada. Burası zaten grafiğe bakıp bir fiyat bandın ortasındaysa bu bile düz mantıkla şunu sana öğütler. Sakın hazırlı boğa olma. Ama sakın birilerinin gazına gelip de çöküşçü de olma. Fiyat arafta. Bıçak sağa da düşebilir, sola da düşebilir. O zaman bu 233 günlük ortalamayı kırarsa Bravo. Şuradaki gibi kanal bu kanala iner. ki işte bütün mevzu bu. Bu bunu kırıp buraya düşerkenki yatırımcı psikolojisidir asıl olan. Orada teknik analiz de önemli değil ki. Teknik de temel de önemli değil. Sen düşerken ne yapıyorsun? Duygularını yönetebiliyor musun? Mesela ben şahsen 216'yı kırıp 190 184'e düşse, bu size ben alırım hocam. Ben alırım. Ama desen ki 216'dan alır mısın? 216'dan almam için şunu yaparım. Ya 190-184'e bir akçe dilimi ayırarak alırım. Çünkü oraya düşmeyi psikolojik olarak bünyeme kabul ettiririm. Ya da 216'nın üstünde alacaksam 216'nın altında mutlak bir yere stop koyup 180-194'ten geri almak için stop olur. O zaman 216 ara destek, 190-184 yaşayabileceği bir ayı saldırısında güçlü bir destek bölgesidir. Ben buna 184'e alan kurarım. 184 216 bölgesinin üstünde kaldıkça aşağı düşme riskini yedek akçeli bırakarak 264 ve 280 kanal hedefine doğru bu düşüşten sonraki çıkışa işte burada sen hesapla. 216'dan dönmüş olsa %30 minimum. 190'a düşüp 260'a e gitmiş olsa daha da ciddi bir dolar bazlı getiri çıkabilir bu kadar enflasyonist ortamda, bu kadar ciddi bir getirir ihtimali var. Ama bunun içine ben risk ve kazanç eğiliminin içine mutlaka 184-190'a düşmez mottosuyla bir strateji geliştirmenin külliyen çok iyimser kalabileceği riskinin altını kuvvetle çizmiş olayım.